Şimdi devam ediyoruz. Diyor ki kendini ve çocuklarını övüp durma. Bunu çok yapıyoruz arkadaşlar. Kendini ve çocuklarını övüp durma. Biz bunu en çok nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Evliler genelde. İşte bizim oğlan var şöyle. Bizim kız var ya. Arkadaşım övüp durma. Evvela kibir olur. Sonra en büyük şey nazar olur. Nazar. Ben elli kere söyledim burada. Çoluğunuzun çocuğunuzun resmini sağa sola koymayın. Ama bizim çocuk çok tatlı maşallah. E maşallah da kardeşim sen. Ya bakın. Misal şöyle verilir. Bir adam çocuğuna derse ki ne güzel maşallah. Büyükler der ki o ne güzelle maşallah derken arada nazar değer diyor. Evvela ne diyecek arkadaşlar? Maşallah. Peşine la havle ve la kuvvete illa billah dersen tuzu karabiber olur Allah'ın izniyle. Şu çocuklarınızın resmini sağa sola koyma işinden Allah rızası için vazgeçin. Çoluğunu çocuğunu övüp de durmayın. Kibir alamet olur. Diyor ki kendini çoluk çocuğunu övüp durma. Bizim kız diye demiyorum, çok hamarat. Bizim oğlan diye demiyorum, çok zeki. Arkadaşım tamam zeki de sana kalsın çocuğun zekiliği. Bana ne? Anlatma. Peşine. Din kardeşlerinden diyor bir ihtiyacını isterken onu övmekle söze başlama. En sevdiğimiz şey. Din kardeşinden bir şey isterken biz en çok ne yapıyoruz arkadaşlar? Borç istiyoruz. Borç istemeden önce ne yapıyoruz? Ya sen ne mübarek adamsın ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Süper adamsın. Baba diyor artık herkes alışmıyor. Diyor ki oğlum bırak tatava kes, ne istiyorsun onu söyle. Klasik haline geldi. Bizim millet bu işi yalakalık boyutuna getirdiği için adam diyor tamam anladık bir şey isteyeceksin söyle ne istiyorsun. Kısa kesiyor. Örnekler açık. Örnekler ortada. Kısa kes. Bak şimdi sözün devamına bak. Din kardeşinden bir ihtiyacını isterken onu övmekle söze başlama. Böyle yapan diyor onun belini kırmış olur. Ne demek onun belini kırmış olur arkadaşım? Allah Celle Celaluhu ona manevi bir zarar verirsin. Övüp durma. Yani sen ona atıyorum o anda belki adamın durumu yok. Belki sana verecek bir şey yok. Sen onu överek ya adam bu sefer mecbur kalıyor bu sefer. Ya ulan şimdi o kadar övdü. Şimdi ben buna bir şey vermesem ulan ayıp olur. E para yok. E ne yapacağız? O kadar da övdü. Nefis yapar bunu insan. Nefis. Ya Allah Allah ulan o kadar da övdü bizi, ne yapacağız şimdi? Ben buna bir şey bulmam lazım. Adamın belini kırırsın. Adamı zorda bırakırsın. Bak şimdi. Birbirinizi övmekten sakının. Övmek diyor onu boğazlamaktır. İbn-i Mace'de geçer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki sizden biriniz başka birini överse onu diyor suratına toprak atsın. Evet. Mesela yarın bir gün beni överseniz hocam sen ne mübarek Allah yerden toprağı aldım suratına atarım. E hadis-i şerif kardeşim, hadis-i şerif amel ediyoruz da. Allah Allah. Hadis-i şerif. Bir kişi seni övmeye başlarsa onu yerden toprak al suratına at. Beni övme de kardeşim. Müslüman Müslüman övecekse arkadaşlar arkasından övecek. Hadis-i şerifte böyle geçer.
Peşine kişiyi diyor yüzüne karşı övmek onu boğazlamaktır. Bakın şeyin devamına bak. Hayasız gençlerle ve o halde olan kız çocuklarıyla ülfet etme ne demek? Kaynaşma. Hayasız gençlerle ve o halde olan genç kızlarla diyor kaynaşma. Acayip bir şeyi var. He, şunu söyleyeyim. Bunu maalesef Z kuşağı bunu çok yapıyor. Aradaki e, mesafeyi koruyamıyor bizim Z kuşakları maalesef. Evet. Fazla cıvıyorlar. Ya adama ya selam veriyorsun. Adama selam verip pişman ediyor. kırk senelik ahbap gibi bu sefer sende diyalog kurmaya başlıyor. Arkadaşım tamam selam verdin, aleykümselam dedik ama bu kadar gevşemenin alemi yok. Bak şimdi acayip dev, şeyin sözü, nasihatin devamı acayip. Gençlerle haşır neşir ol. Eyvallah selam ver, gençlerle ilgilen. Ama ardından yapacağın diyaloglar seninle onlar arasında sıkıntı çıkartır. Diyor ki çünkü diyor dünya ve ahirette alçalmaya sebep olur. Bozuk adamlarla, bozuk gençlerle, bozuk kızlarla fazla samimi olursan ahiretini ve dünyanda seni alçaltır, seviyeni aşağı çeker. Bunu hepimiz yapıyoruz arkadaşlar. Biz mesafe korumayı beceremiyoruz. Hepimizde var bu sıkıntı. Hepimizde var. Bir adamla beş dakika konuşuyoruz. altıncı dakika babana haber. İyi sen ne yapıyorsun? Akşam ne yapıyoruz? O ne oluyor ya? Hangi ara buraya geldik? Bu klasiktir. Erkekler daha bunu daha çok yapıyor. Kızların ortamını bilmiyorum. Bana ne? Kızlar yapıyorsa yapmasın. Biz dinleyen kızlar varsa yapmasınlar. Şimdi ahirette ve dünyada alçaklığa sebep olur. E zaten gençliğin ahvallerini biliyorsunuz. Rezillik ortada. Sosyal medya, TikTok'ta yaşanan rezillikler. Millet artık neresini açacağını şaşırmış. Tabii. Tabii kardeşim millet artık moda olmuş bu zaten. Son zamanlarda konuştuk. Soyunan parayı götürüyormuş. Öyle bir şey yapıyorlarmış. Herkes soyunmaya başlamış TikTok'ta. Kadını, erkeği fark etmez. Erkekler cinsiyet değiştirmeye başladı sosyal medyada. Tabii adam canlı yayında cinsiyet değiştirdiğini açıklıyor. Adam canlı yayında babasına telefon açıyor. Diyor ki baba diyor ben cinsiyetimi değiştirdim. Adam hüngür hüngür ağlıyor ya. Ya bu adama yazık değil mi ya? Böyle bir rezillik olabilir mi? Allah Allah. Daha nerede görülmüş? Allah aşkına söylüyorum. Çoluğunuz çocuğunuzun TikTok'u varsa uyarın. TikTok hesabı varsa kardeşim kontrol edin. Yarın bir gün Allah muhafaza bak Allah'ın adını verdim. Yarın bir gün Allah muhafaza çoluğunuz çocuğunuz yoldan çıkar bozulursa gelip bana ağlamayın. Evet. Sonra diyoruz kardeşim hocam dua et ne oldu ya bizim çocuk şöyle oldu bizim çocuk böyle oldu. E kardeşim baştan niye önlemini almadın? Baştan niye tedbir almadın? Ben sana Allah için soruyorum. Diyor ki dünyada ve ahirette alçalmaya sebep olur. Gençlerle kaynaşın, samimi olun ama işin tezeni çıkarmayın kardeşim. Mesafe kardeşim. Tamam eyvallah ya. Tamam babacığım tamam sakin ya hayırdır. Bunu söyleyin açık açık. Bak bunu gerçekten açık açık söylemezseniz yarın bir gün o samimi olayım dediğin genç sana enseye tokat yapar. Çünkü gençlerde büyüğe falan saygı kalmadı haberiniz olsun ha. Ben açık konuşuyorum. Gençler bugün büyüğüne saygı göstermiyor.
E, sebebi ne? E, sebebi zaten o muhabbeti oraya getiren kişi de. Bir daha okuyorum. Kendini ve çocuklarını övüp durma. Hayasız gençlerle ve o halde olan kız çocuklarla ülfet etme, yani kaynaşma. Bazen buraya gençler de geliyor. Tamam diyoruz, samimi olalım. Ya iki dakika sonra ne kadar cıvıyorsunuz ya. Ben açık konuşuyorum kardeşim. Ben baştan söyleyeyim ki sonradan cıvımayalım. He kibir. Ne alakası var kibirle? Bakın vallahi de kibirle alakası yok. Ben burada kardeşim sohbetten sonra tek tek burada fotoğraf çektirmem ben isteyenlere istiyorum. Tek tek ilgileniyoruz. Sırf diyorum hani çocuğu kazanalım. Ama bazıları hakikaten ayarını kaçırıyor yani. Dikkat edeceksin. Şahsıma özel değil. Hepiniz için konuşuyorum. Hiç kimse buna müsaade etmesin. Çünkü fazla muhabbet tez ayrılık getirir diye bir söz var. Çok güzel bir atasözü bu. Evet, dikkat edin bu atasözüne. Fazla muhabbet tez ayrılık getirir. Bir bakarsın ikinci gün baban abi, üçüncü işte hayırdır lan. Lan ne oluyor oğlum, daha biz dün tanıştık. Biz daha dün tanıştık. Bu samimiyet nereden geliyor? Üçüncü gün bakarsın adam sana hareket çekmeye başlar. Hadi lan sen kimsin der. Aa, iki günlük sözlü arkadaşlık bakarsın düşmanlığa döner. Rabbim Celle Celaluhu çoluğumuzu çocuğumuzu bu sosyal medya pisliğinden uzak eylesin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu bizleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a layık ümmet eylesin. Amin. Ehli sünnet çizgisinden şaşmaktan muhafaza eylesin. Amin. Evet arkadaşlar.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.